Emeğiyle toprağa can verenlerin kanalı Köy T V'den merhaba. Bugün Bursa'nın Yıldırım ilçesi Samanlı köyündeyiz. Yanımızda tarım danışmanı Şah İsmail Kandemir var. Bugün bizlere karnabahar hakkında bilgi verecek. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız? Görüşmeyeli iyisiniz inşallah.
İyiyiz, sağ olun, sizi sormalı.
Evet, bugün hava çok güzel gerçekten. Tam e, bir bahar havasını andırıyor. Ve e, karnabahar tarlamız da çok güzel. Şimdi bu konuda e, e, ekilişi, toprak yapısı hakkında e, hangi tür topraklarla e, iştigal ederiz onu anlatmaya çalışalım. Hastalık ve zararlardan bahsedelim.
Tabii tüm ayrıntılarını inceleyelim.
Evet. Şimdi karnabahar e, bizim lahanagillerden e, olan bir türdür. Yani familya olarak. E, şu anda yani e, Bursa Yıldırım ilçesi Samanlı köyünde e, şeftali arasına ara ziraat olarak kullanılmış olan karnabahar e, o erkenci, orta, geç çeşit diye e, üçe ayrılırlar. Dikim ve mesafe aralıklarından bahsedecek olursak aşağı yukarı e, elli altmış santim sıra üzeri yetmiş seksen santim sıra arası dikimi yapılıyor.
Tabii.
Bir döneme iki bin iki bin beş yüz adet karnabahar gitmektedir. Karnabahar ilk anlatacak olursak çeşit olarak erkenci çeşitlerden Solo diye bir çeşit var. Bu artık o oluş dönemi doksan yüz gün civarında oluyor. Bunun yanında diğer çeşitlerden bahsedecek olursak orta çeşitten Logos diye bir çeşidimiz var. O da doksan yüz gün civarında oluyor. Tabii bunlar ekim zamanları ve e, kesime gelecek zamanlarını e, pazar değerine ona göre ayarlama yapılıyor. Hangisi tercih edilecekse kafa yapıları burada önemli olan beyaz, şeffaf ve e, hastalıklara ari, Bir çeşit seçip ekme, ekmemiz gerekiyor. Onun için de pazar değeri çok çok önemli olanlardan özellikle ekiyoruz.
E, görüntüsünün aslında pazarda alıcı ile ilgili çok büyük e, önemi var. Çünkü görüntüsünü beğenmiyorsa pazarda çok da değer bulmuyor sanırım. Görselliği ön plana çıkıyor karnabaharın.
Kesinlikle öyledir. Şimdi mesela e, kesildikten sonra bu beyazımtırak sarımtırağa döndüğü zaman tabii bir göze hitap etmiyor. E, bu özellikle de sıcak havalarda e, bu bunu özellikle yapıyor. Yani onun için de bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Soğuk havalarda çok çok gelişmesi hızlı oluyor ve aynı zamanda renk olarak e, pamuk gibi bembeyaz rengi almış oluyor. Bu bizim için önemli tabii. Pazar değeri de göze de hitap ettiği gibi e, alıcının beynine de hitap etmiş oluyor. Bunlar çok önemli şeylerdir tabii. Onun için yani e, bunun bakımda, ilaçlamasında, gübrelemesinde, çapalamasında hepsine çok iyi dikkat etmek gerekiyor. E, kesim esnasında e, geciktirmemek lazım. Kafa yapısı bozulmadan kendini açıp gösterdik, gösterdiği zaman e, yani havayla, güneşle temas ettiği zaman sararmalar meydana geliyor. Onun için kendi kapalıyken o dönemde kesmek gerekiyor.
Peki e, bu bahçede, bulunduğumuz bahçedeki tür hangisi?
Bu Genzo diye bir çeşit, doksan yüz günde olan çeşit. E, aşağı yukarı ekim dönemi e, Ağustos sonu, e, Eylül başında, yani bir, bir aylık civarında ama aşağı yukarı otuz günlük bir şey ama tam kafa yapmadı, yeni yeni kafa yapmaya başladılar. Aşağı yukarı altmış gün daha e, gerekiyor ki çok düzgün bir kafa yapsın. Kafa yaptıkça kesip çıkarıp pazarlıyoruz.
E, peki zahmetli bir ürün mü? Bakım, gübreleme, sulama işlemlerinde e, yorucu mu?
Tabii şimdi tarımda zahmetsiz olmayan hiçbir şey yoktur. Mutlaka zahmeti vardır. Ee, kesinlikle. Şimdi bir kere tarla hazırlanırken bir sürü masrafını yapıyorsunuz. Ee, sürüm, mazot parasını, işçiliğini, gübresini e, koyduğunuz zaman fide e, ayrı bir masraf. Hani istediğiniz bir fide olacak mı olmayacak mı? Onlar da çok önemli çünkü. Yani şimdi bazen yanlış da çıkabiliyor. O zaman ektiğiniz e, diyelim ki on dönüm ektiğiniz yirmi beş bin tane fide boşa gitmiş oluyor. Ya bunlar çok önemli şeylerdir. Yanlış çıktığı zaman kimle uğraşacaksınız? Kimi mahkemeye vereceksiniz? Ya bunlar önemli şeylerdir.
Tabii fide seçimi özellikle değil mi?
Çeşit, fide ve çeşit seçimi çok önemli. Yani kendine uygun çeşit olmadığı sürece e, yani çiftçi açısından, bizler açısından e, çok masraflı ve zahmetlidir. Evet.
Peki toprağı hazırlarken e, fide ekmeden önce nasıl işlemler yapıyoruz toprağa?
Toprağa ekme, şey, ekmeden önce önce bir derin bir sürüm yapıyoruz. Derin bir sürüm yaptıktan sonra e, diskaroyla ter, tertemiz iki sefer üzerinden geçerek sağlı sollu tar, tarlayı güzel bir şekilde hazırlamış oluyoruz. Hazırlattıktan sonra karıklarımızı çekip Sıra arası altmış yetmiş santim, sıra üzerisi yetmiş seksen santim olmak üzere e, fideleri e, can suyu vermek suretiyle dikiyoruz. Ondan sonra e, otlandıkça otun çapasını alıyoruz ve hastalıklara yakalanmaması için, yani şimdi hem mantarı hastalıklar hem hayvanı hastalıklar, haşereler e, musallat oldukları zaman onları da bu e, ilaçlarla e, bir şekilde bertaraf ediyoruz.
E, kaç kez ilaçlama yapılıyor?
Şimdi ilaçlama önce bir yeşil kurt dediğimiz e, yap, e, yaprak biti, pseronlar musallat oluyorlar tabii. Yani bu son zamanlarda da e, çok e, hızlı kendilerini göstermeye başladılar. E, güve tabir ettiğimiz e, lahana güvesi gibi güveler, onlar da çok zarar vermektedirler. Onun için ona çok hafif bir ilaçla, e, ilaçlamak suretiyle on beş günde bir gerekiyorsa atıyoruz. E, bunu hayvan hastalıkları bertaraf ettikten sonra tabii diğer e, mantar hastalıklar da musallat oluyor. Musallat bazen de mesela çökerten hastalığı da dediğimiz bir hastalık geldiği zaman, şimdi e, dikkat ederseniz e, detaylar çekildiğinde sümbül otu dediğimiz çiftçi ağzıyla orobanş, onlar da e, lahan, e, lahananın ve karnabaharın e, köklerinin dibinde bitmek suretiyle öz suyunu emmek suretiyle bitkiyi zayıf bırakıyor.
Hı hı.
Zayıf bıraktığı için de gelişme zayıf oluyor. Tarla da bu şeylere çok bulaşıktır. E, bulaşık ol, olduğu için e, ekilecek, farz edelim ki domatesler çıkmaya başladı. Patlıcan da çıkmaya başladı. Bunlar bizim için çok çok önemli şeylerdir. Yani bitkiyi zayıf bırakıyor, tarlayı da e, bulaşık hale getiriyor.
Anladım. Ee, peki şimdi kış mevsimine gireceğiz. Sonbahardayız. Yağışlar e, diğer mevsimlere göre biraz daha fazla. Sulama isteği nedir bitkinin? Çok fazla su gereksinimi var mı? Yoksa yağışlarla birazcık kendini idare edebiliyor mu?
Tabii ilk etapta ilk dikimden, yani bir baştan bahsettiğimiz fide dikiminden can suyu verildikten sonra üç dört yapraklı olmaya başlayınca bir sulama yapıyoruz. Yani sulama yaptıktan sonra e, tabii bundan sonra havalar eğer kurak giderse sulamayı devam ettiriyoruz. Hava kurak gitmediği sürece yağan yağmurlardan tabii çok büyük faydası oluyor bize. Yani, e, gayet hızlı da gelişmeye başlıyor. Hem e, bitki e, kökten ve yapraktan aldığı suyla çok hızlı gelişmeye başlıyor. Ama havaların kurak gitmesi bizim için antikaptır yani. Bizim için sulamayı gerektirdiği zaman gerek, sulamamız gerekiyor.
Ee, peki mesela hasat zamanı e, ne kadar sürecek? Şimdi baş vermeye başladı. Ee, tamamen açılıp hava almasını, güneşle e, buluşmasını istemiyoruz renk için.
Kesinlikle evet.
E, toplamaya başladık. Ne kadar sürecek bu özellikle şu tarladaki e, ürün?
Şimdi bu tarladaki ürün doksan yüz günlüktür. Ekim, Ekimle hasat dönemi arasındaki geçen zaman İşte o dönem on on beş gün içerisinde kesip çıkarmamız lazım tarladan. Şimdi e, tüccar geldiği zaman e, hepsini kesip bir günde de çıkarabiliyor. Tabii bizim için daha iyi olur öyle olduğu zaman ama yok. E, vatandaş mesela ekiyor. Kendisi pazarcı olduğu için pazara haftalık birkaç pazara gittiği zaman ona göre kesip çıkarıyor. Tabii hızlı geliştikçe, yapraklar açıldıkça güneşi de gördüğü zaman e, e, sararmalar meydana geldiği için onu arzu etmiyoruz.
Tabii.
Ama özellikle de on gün on beş gün içerisinde mutlaka kesip çıkarmamız gerekiyor. Havalar soğuk gittikçe problem yok. Ama sıcak geçtiği zaman e, problem var. Aksi takdirde mesela e, pazarcıysa bu şahıs, e, eken kişi, kendisi yetiştirem şey yapamıyorsa satışını mutlaka bir birilerini, bir arkadaşlarını falan bulup onlara pazarlamak suretiyle elinden çıkarmak mecburiyetindedir. Aksi takdirde tarlada kaldığı zaman zarar görür yani kesinlikle.
Peki e, bir tanesinin gramaj olarak ağırlığı ne olur? Verimli olabilmesi için, iyi ürün aldık diyebilmemiz için e, ne kadar gelmeli?
Şimdi iyi ürün almak için bir kere bir kilodan aşağı olmaması lazım.
Bir tanesinin.
Bir tanesi bir buçuk kilo, zaman zaman bir buçuk, bir yedi yüz elli, iki kilo gelenler de oluyor. Onlar çok anormal geliştikleri için çok şey yapıyor. Şimdi e, tabii bunlar e, bakımı iyi oldukça gelişmesi de ona göre oluyor. Yani bir buçuk kilodan aşağı olmaması lazım. Renginin beyaz olması lazım, şeffaf olması lazım. Hastalıklara karşı mukavim olması lazım çeşidinde dikildiği zaman. Bunlar çok önemli. Bilhassa mildiyo hastalıklarına karşı çok çok hassas oldukları için e, bilhassa da tarlaya e, mildiyoyu bulaştırmamak için bunlara çok dikkat etmek lazımdır.
Peki toplanırken e, taç yapraklarından tarlada ayrılıyor.
Evet.
E, gövdeyi başı alıyoruz. Peki e, taç yaprakların tarlada gübre olarak değerlendirilmesi gibi bir durum olur mu, yoksa e, başka bir hayvan için kullanılıyor mu?
Tabii biz bunu doğru. Şimdi hayvanı olan kesip hayvanına götürüyor. Hayvana olmayan e, yeşil gübre olarak e, bütün iz elementler, bitki besin madde, azotundan fosforuna, potasına kadar hepsi mevcuttur. E, biz onu e, çapa makinesiyle e, üzerinden geçip kıyılıyor, toprakla karıştırılıyor. Toprakla çürüdüğü zaman tabii o aldığı besini toprağa iade etmiş oluyoruz. E, karnabaharın kes, kes, keserken tabii yapraklı kesip içi kapalı olarak, yani mikrofonu şey olarak kabul edersek sadece gözüktüğü zaman yetiyor. Çünkü açık kaldığı zaman, havayla temas ettiği zaman bir oksitlenme de meydana geliyor sararmadan mütevellit. Ama evi, evine, mutfağına getiren kişi açıp pişirdiği zaman lezzeti de ona göre oluyor yani. Ee, tabii ki şimdi, e, şimdi detayları alırken e, yeni oluşmuş kafaları çekimini göreceğiz. Ama o yaprak içerisinde gizlenmesi, yani onu bir şey, bir şekilde koruma şeklidir onun, e, karnabaharın kendisini. Öyle bir koruyucu özelliği var yaprakların.
Evet. E, peki toplanırken e, bu kadar bir alanda E, işçi maliyetlerinden de bahsedelim. Çok fazla kişi gelir mi toplamaya, yoksa kaç kişi daha hızlı yapabilir ama ya da makineyle hasat etme şansımız var mı bu bölgede?
Evet, bu bölgede makineyle hasat etme şansımız yok. Çünkü çok büyük çiftlikler, çok büyük ekilişlerde iki yüz dönüm, üç yüz dönümden bahsedersek ona mutlaka makine ekiminden sökümüne, dikimine kadar makineleşme, makineleşmek gerekiyor. Fakat böyle olunca çiftçiye dediğim gibi pazarcıysa kendisi kesiyor. Bu bir maliyettir. Şu anda işçinin yevmiyesi yüz lira erkek işçinin. E, e, bayan işçinin yevmiyesi altmış lira. Arada bir kırk lira var. Yani bunu bayan da yapabiliyor, erkek de yapabiliyor. Eğer kendisi yapıyorsa kendisi kesmiş oluyor. Ama büyükse, tarla bir yirmi dönümse mutlaka iki üç işçiyle o gün geliyor. üç yüz lira işçiye veriyor. Maliyet çıkarmış olursak. E, yemeğini veriyor. E, evinden alıyor, evine bırakıyor. E, bunlar birer maliyettir yani. E, pazar, pazara götürecekse aracına yüklüyor. E, aracın gidişi, gelişi kendi yevmiyesinde koyduğu zaman tabii maliyet yükseliyor yani. Ama çiftçi bunu e, kendisi yaptığı için o maliyeti koymuyor. Kazancında diyor bu kârdır. Ama koyup e, tek tek kaleme vurup hesapladığın zaman e, bazı yıllarda zarara girmiş oluyor.
Yani ailesiyle beraber kendi toplarsa bir avantaj sağlıyor tabii.
Tabii bu şimdi, şimdi şu anda bizim yaptığımız aile ziraatıdır. Yani aile eşi ve çocuklarıyla gelip kesiyorlar, alıyorlar, bakıyorlar, çap, çapasını yapıyorlar. Ona göre bakımını yapıyorlar, ilacını atıyorlar. Yani bir aile ziraatı olmuş oluyor. Ama büyük olarak düşündüğünüz zaman biz Avrupa'da mesela izlediğimiz kadarıyla çok muazzam bir makineleşme var. İki tane işçi şeyin arkasında, makinenin arkasında, sehpanın üzerinde o karnabahar kesiliyor, geliyor. Onlar orada kasalara koyuyorlar. Ayrıyeten bir araca yüklenip pazara gidiyor. Hale gitmiş oluyor onlarınki. Ama direkt pazara gelmiyor yani.
Peki son olarak toparlayacak olursak vermek istediğiniz öneriler, tavsiyeler var mı? Karnabahar hakkında söyleyeceğimiz.
Karnabahar hakkında özellikle bizi izleyen e, Köy T V izleyicilerine e, bizi izlemelerine devam etsinler. E, maliyetleri düşürmek için e, alacakları tohum ve fidenin e, çok sağlıklı olmalarına dikkat etme lazım. Kesin garantili olan yerlerden almaları lazım. E, yanlışlığa düşmemeleri lazım. E, alacakları fideleri fide e, üreten yerlerimiz var ya şey olarak. E, bunu yapan bir sürü e, tohum fabrikaları var, fide fabrikaları var. E, onlar e, ciddi çalışıyorlar. Ya onlardan temin etmeye çalışsınlar. Ama çeşidi kendileri bilerek alsınlar. Hangi çeşit daha iyi para yaptığını onlar çiftçi olarak bilirler. Bilmeden bu işe girmemeler lazım. E, tavsiye edeceğim budur. Fideye çok dikkat etmeler lazım. Hastalıklara, e, bakıma çok özen göstermeleri lazım. İlaçlamaya, gübrelemeye, tarlanın hazırlanmasından sonuna kadar, pazara kadar bütün hepsinin hizmeti gerekiyor.
Verdiğiniz bilgilerden ötürü çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, bizi izleyenlere saygılar sunuyorum. Ee, Köy T V olarak gerçekten çok büyük bir hizmet veriyorsunuz. Yani bu e, bir bedava bilgidir. E, netice itibariyle herkes herkesi her şeyi bilmek zorunda değil. Bilemez de ama bilen kişilerden de öğrenmekten utanmayacaklar, sıkılmayacaklar, çekinmeyecekler. Bilmemek ayıp değildir, öğrenmemek ayıptır. Onu söyleyeceğim, saygılar sunuyorum.
Bursa'nın Yıldırım ilçesi Samanlı köyündeydik. Karnabahar tarlasında karnabahar hakkında bilgiler verdik. Başka bir programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.